Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci üniteye giriş yapacağız. İnşallah birinci üniteyi noktaladık. İkinci ünitenin ilk konusu Birinci Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı e, yine bugün anlatacağımız konular arasında Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenlerinden, özel nedenlerinden bahsedeceğiz. Birinci Dünya Savaşı'nda oluşan gruplar var. İtilaf devletleri ve İttifak devletleri diye. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girme nedenlerinden bahsedeceğiz. Yine Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni Birinci Dünya Savaşı'nda isteme nedenlerinden bahsedeceğiz. Birinci Dünya Savaşı esnasında yaşanan gelişmelerden bahsedip noktalayacağız inşallah. Birinci Dünya Savaşı, peki Birinci Dünya Savaşı bizler için neden önemli? Niye tarih derslerinde anlatılıyor, konu olarak seçiliyor? Evet, dünyayı ilgilendiren bir olay ama bizim için bu kadar mühim bir olay haline gelmesindeki neden Birinci Dünya Savaşı'nda aktif olarak bizler de varız. Yani Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda aktif bir şekilde yer alacak. İttifak devletleri içerisinde yer alacak ve otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'yla Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan mağlup olarak geri çekilecek. Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört yılında başlıyor, bin dokuz yüz on sekiz yılında noktalanacak. Toplam dört yıl sürmüş e, ve dünyayı etkilemiş mühim bir olay. Bugün dünyayı etkileyen mühim bir olay daha var bildiğiniz gibi arkadaşlarım. Koronavirüsü. Koronavirüsü arkadaşlarım önce Çin'de başlıyor, ardından bütün dünyayı etkisi altına alan bir olay. İşte Birinci Dünya Savaşı da önce Avrupa kıtasında başlayacak, daha sonra Amerika Birleşik Devletleri, Japonya ve Brezilya gibi farklı kıtalarda yer alan dünya devletlerinin bu savaşa dahil olmasıyla bir dünya harbi haline gelecek. Her savaşın bir nedeni vardır. Yine birçok da sonucu vardır arkadaşlarım ki Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleri ve özel nedenleri var. Genel nedenlerine baktığımızda dünyayı ilgilendiren iki büyük gelişme var. Bunlardan birincisi önce Fransa'da başlayıp daha sonra Avrupa kıtasına ve dünyaya yayılan bir ihtilal ve bu ihtilalin getirdiği sonuç var. Neydi bu sonuç? Niye bu kadar önemliydi dünya için? Milliyetçilik akımı, yani ulus devlet anlayışı. Arkadaşlar artık imparatorluklar istenmiyordu ulus devlet anlayışında. Her ulusun kendi bağımsız devletini kurması hedefleniyordu.
Ki çok uluslu devletler ki Osmanlı Devleti gibi, Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi çok uluslu devletleri bu olumsuz yönde etkileyecekti. Ulus devlet anlayışı, yani her ulusa kendi devletini kur, milliyetçilik akımının getirdiği bir sonuçtu. Diğer bir genel nedene baktığımızda önce İngiltere'de başlayan üretimdeki köklü değişimdeki sanayi inkılabı. Neydi sonuç olarak dünyayı etkileyen iki önemli sonuç vardı. Ham madde ve pazar arayışı. Yine sömürgecilik, yani yayılmacı politika. Arkadaşlar bu durum özellikle sanayisi gelişmiş ve sanayisi gelişip mamul madde üretmek için ham madde ve pazar arayışına çıkan devletler vardı. Bu devletler Avrupa kıtası dışında yayılmacı politikaya başlayacaklardı ki İngiltere, Fransa, daha sonra e, siyasi birliğini tamamlayan Almanya, İtalya sömürgecilik faaliyetine başlayacak. Asya kıtasında, Amerika kıtasında, yine Afrika kıtasında kendilerine sömürge imparatorlukları kuracaklardı. İki tane demek ki genel nedenim var. Bunlar tüm dünyayı etkileyen iki büyük gelişme: Fransız İhtilali ve Sanayi İnkılabı. Özel nedenlere baktığımızda arkadaşlarım ki burada daha çok şahsi meseleler ön plana çıkacak ve devlet isimlerini görmeye başlayacağız. Mesela Almanya ve İtalya. Evet, Almanya ve İtalya siyasi birliğini tamamladı ve artık sömürgecilik yarışında biz de varız diyecek ve özellikle Almanya arkadaşlarım İngiltere için büyük bir tehdit unsuru oluşturacak. Almanya ve İtalya'nın siyasi birliğini tamamlayarak sömürge faaliyetlerine girişmesi. Bakın artık devlet isimlerini özel nedenlerde görmeye başlıyoruz. İngiltere'nin sömürge yarışında Almanya ile çıkar çatışmasına girmesi. Evet, iki farklı bloklarda yer alacaklar ki İngiltere arkadaşlarım sömürge imparatorluğunu kurmuş ve dünyanın süper gücü olma yolunda ilerlerken ona rakip bir devlet çıkacak. O Almanya olacak. Almanya ile İngiltere sömürge faaliyetlerinde birbirlerine rakip olacaklar. Daha öncesinde Fransa'ya ait bir yer var. Alsas-Lorraine bölgesi. Bu Fransa'ya ait bölge arkadaşlarım Almanlar tarafından işgal edilecek ve Almanların eline geçecek. Fransa tekrar Almanya'dan bu bölgeyi, yani Alsas-Lorraine bölgesini geri almak isteyecek. Peki Alsas-Lorraine bölgesini bu kadar mühim bir duruma getiren sebep ne? Alsas-Lorraine'de Ki zengin kömür havzası. Zengin kömür havzası, yani işin boyutu ekonomik arkadaşlarım. Alsas-Lorraine bölgesi daha öncesinde Fransa'nındı. Almanya bu bölgeyi işgal etti. Fransa tekrar Almanya'dan bu bölgeyi geri almak istiyor. Alsas-Lorraine'i cazip hale getiren sebep zengin kömür havzası, yani işin boyutu ekonomik. Yine Rusya Balkanlara egemen olmak istiyor. Balkanlara egemen olmak isteyen bir diğer devlet daha var. Avusturya Macaristan İmparatorluğu. Ruslar Slav, Balkanlarda Yunanlar dışında birçok toplum Slav ırkından geliyor ve Ruslar diyor ki ben Balkanlarda bir nüfuz elde etmek istiyorum. Egemenlik sahamı, sömürgecilik sahamı Balkanlarda e, geliştirmek istiyorum. Niye? Çünkü Rusların iki tane tarihi e, emeli var, hedefi var. Bunlardan birisi sıcak denizlere inmek, ikincisi ise Balkanlara egemen olmak. Sıcak denizlere inmenin politikasını Rusya Balkanlara egemen olarak, egemenlik kurmak olarak planlıyor ki Balkanlarda iki devletin çıkarı var. Bu iki devletin çıkarı birbirleriyle çatıştığı için ne olacak? İki devlet farklı bloklarda yer alacak. Yine bakın arkadaşlarım, hepsinin farklı farklı çıkarları olduğu için farklı farklı gruplarda yer alacaklar ki bu Avrupalı devletler arasında bloklaşmaya sebep olacak. Dünya iki bloğa ayrılacak. Birisinde ihtilaf grubu, diğerinde ittifak grubu. Birbirleriyle çıkarlar örtüşen devletler aynı gruplarda yer alacaklar. Sömürgecilik faaliyeti başladı. Özellikle sanayi inkılabıyla birlikte ham madde ve pazar arayışıyla sömürgesini kaybetmek istemeyen devlet sömürgesini ele geçirmek isteyen devlete karşı ne olacak? Silahlanma yarışına girecek. O zaman nedenlerden de anlaşılacağı üzere Birinci Dünya Savaşı Avrupa merkezli bir savaştır. Avrupa'da oluşacak bu savaş. Daha sonra üç devlet Japonya, Amerika Birleşik Devletleri ve Brezilya'nın savaşa dahil olmasıyla birlikte artık Dünya Savaşı ismini alacak. Avrupa'da yaşanan gerginlik ve rekabet ortamında kendi çıkarlarına uygun olan diğer devletler ile bir araya gelerek bloklar oluşacak. Evet arkadaşlarım, bir gerginlik var, bir rekabet var ki bu rekabette başı çeken iki devlet İngiltere ve Almanya var ki zaten blokların zirvesinde kendileri olacaklar. Bu rekabet kendi çıkarlarına uygun olan diğer devletler ile bir araya gelmelerine sebebiyet verecek. Peki gruplara bakalım. İki tane gruptan bahsettik arkadaşlar.
İtilaf yani anlaşma grubu, ittifak yani bağlaşma grubu. Şimdi bu çok önemli arkadaşlarım. Bakın zaten buraya da yazmışım. Üçlü. Üç tane devlet var arkadaşlar. Savaş başlamadan önce, bir de savaş başladıktan sonra. Savaş dört yıl sürdüğüne göre savaşa katılım da olacak, savaştan geri çekilme de olacak. Bu çok tabii bir durum. Arkadaşlar savaş başlamadan önce itilaf yani anlaşma devletlerinin içinde İngiltere, Fransa ve Rusya yer alıyor. Üçlü bağlaşma yani ittifak devletlerinin arasında savaş başlamadan önce Almanya, İtalya, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu yer alıyor. Şimdi İngiltere ile Almanya arasında sömürge rekabeti varsa ikisi tabii ki aynı grupta yer almayacak. Almanya ile Fransa arasında Alsace-Lorraine bölgesinden dolayı bir problem yaşanıyorsa ikisi aynı blokta yer almayacak. Rusya ile Avusturya Macaristan İmparatorluğu arasında e, Balkanlara hakim olmak gibi bir anlayış varsa ikisi aynı grupta yer almayacak. Demek ki özel nedenlere baktığımızda e, çıkarları uyuşmayan devletler, kendi arasında rekabete giren devletler tabii ki aynı grupta yer almayacak. O zaman özel nedenlerden bahsettiğimizde ki e, durum bu e, durumu arkadaşlarım kanıtlıyor. Baktığımızda İngiltere, Fransa, Rusya bir grupta, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu, İtalya ve Almanya bir grupta. Savaş başladıktan sonra arkadaşlarım gruplardan çekilme de olacak, gruplara dahil olma durumu da olacak. Ayrıyeten İtalya devleti arkadaşlar savaş başlamadan önce bağlaşma devletlerinin yanında yer alırken savaş başladıktan sonra taraf değiştirecek. İtalya devleti arkadaşlar savaş başladıktan sonra ittifak grubundan itilaf grubuna geçecek. Demek ki İtalya arkadaşlar taraf değiştiren bir devlet olacak. Savaş başladıktan sonra gruplar nasıl şekillenecek? İngiltere, Fransa ve Rusya'ya Sırbistan, Portekiz, Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, Yunanistan, Brezilya ve taraf değiştiren İtalya dahil olacak. Savaş başladıktan sonra arkadaşlar ittifak grubu nasıl şekillenecek? Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu daha önce İtalya'da bu grupta yer alıyordu. Bu gruptan geri çekilecek. Peki bu gruba kimler dahil olacak? Bulgaristan ve Osmanlı Devleti.
Bizler için bu kadar önemli olmasındaki neden bu Dünya Harbi'nin, biz bu Dünya Harbi'nde aktif bir şekilde yer alacağız. Yani Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda yer alması bu Dünya Harbi'nin bizler için mühim konuma getirmesinin ana etkenidir. Evet, savaş başlamadan önce üç devlet, üç devlet, savaş başladıktan sonra bir devlet taraf değiştiriyor ki İtalya. İtalya'nın taraf değiştirmesinde İngiltere, Fransa ve Rusya arkadaşlarım savaş başlamadan önce ve savaş başladıktan sonra kendi aralarında gizli antlaşmalar yapacaklar. Londra Antlaşması'yla İtalya ki kendisine Batı Anadolu'daki topraklar İzmir ve çevresi vaat edilecek. İzmir ve çevresi Batı Anadolu'daki topraklar İtalya'ya vaat edilince İtalya ne yapacak? Daha önce ittifak grubunda yer alırken artık itilaf grubunda yer alacak. Savaşın kıvılcımı nasıl olacak? Şimdi rekabet var, patlamak üzere ama bir kıvılcım, bir ateş aranıyor. Bu ateş arkadaşlar Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun veliahtı var ki Ferdinand ve karısı. Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'yı ziyaret ederken bir Sırp milliyetçi tarafından hem kendisi hem de eşi öldürülecek. Saraybosna'da bir Sırp tarafından öldürülmesi Avustur- Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Sırbistan'a savaş açmasına neden olacak. O zaman savaşı kim açacak arkadaşlarım? Avusturya Macaristan İmparatorluğu. Avusturya Macaristan İmparatorluğu Sırbistan'a savaş açacak. Sırbistan Balkanlarda yer aldığı için arkadaşlarım Rusya Balkanlara hakim olmak istiyor. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'yla da bir rekabet halinde. O zaman Sırbistan'a korumak için Rusya da Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na savaş ilan edecek. Böylece arkadaşlar savaşın alanı genişleyecek. Birbirine düşman olan ülkeler böylece savaşa farklı farklı gruplarda girerek mücadele haline girecekler. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti de var ki nasıl gireceğini az sonra anlatacağım. Birinci Dünya Savaşı'nda arkadaşlarım padişahımız otuz beşinci Osmanlı Padişahı beşinci Mehmet Reşat. Hükümeti kuran parti biliyorsunuz Babali baskını ile e, ki çok önemli Babali baskını. Neden önemli? Birinci Balkan Savaşı'nın kaybedilmesinde etken olarak hükümeti görecek İttihat ve Terakkiciler. İttihat ve Terakkiciler arkadaşlarım Türk tarihindeki ilk askeri darbeyi gerçekleşecek ve hükümet düşürülerek yerine hükümeti İttihat ve Terakki Partisi kuracak. İttihat ve Terakki Partisi hükümetin başında e, ki Almanya ile gizli bir antlaşma imzalanacak ki e, başta Harbiye Nazırı yani Savaş Bakanı Enver Paşa var. Demek ki padişahımız Mehmet Reşat, hükümeti kuran parti İttihat ve Terakki Partisi, Babıali baskını ile hükümetin başına geçtiler. İlk askeri darbeyi gerçekleştirdiler. Mahmut Şevket Paşa'nın bir hükümeti vardı. Bu hükümeti devirerek hükümetin başına kendileri geçtiler. İttihat ve Terakki Partisi'nin genel başkanı Enver Paşa, aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin Harbiye Nazırı yani Savaş Bakanı kendisi. Osmanlı Devleti arkadaşlarım önce İngiltere'nin e, grubunda yer almak isteyecek ama İngiltere bu teklifi reddedecek. Neden reddediyor? Çünkü Osmanlı Devleti savaşa girerse savaş geniş bir alana yayılacak, cephe yükü artacak. Osmanlı Devleti'nin stratejik bölgelere hakim ki stratejik bölgelere baktığımızda özellikle İstanbul ve Çanakkale Boğazı, yine e, Kanal, e, Süveyş kanalına da yakın Osmanlı Devleti. Boğazlara hakim olması, stratejik bölgelere hakim olması nedeniyle İngiltere Osmanlı Devleti'ni istemeyecek. Yine Orta Doğu petrollerine, e, petrol bölgesine de hakim. Kendisinin sömürgelerine giden yol da yine bu petrol bölgelerinden ki Süveyş kanalını geçtikten sonra arkadaşlarım Kızıldeniz geçtikten sonra Umman Denizi başlıyor. Umman Denizi'nden sonra da Hint Okyanusu'na açılıyor bölge. Yani işin boyutu biraz ekonomik, biraz siyasi. Bu nedenle Osmanlı Devleti'ni İngiltere e, savaşta istemiyor. E, Osmanlı Devleti savaşa girmeden önce önce tarafsızlığını ilan edecek. Yani ne itilaf grubunda ne de ittifak grubunda yine savaş gemilerine boğazları kapatacak, kapitülasyonları tek taraflı olarak iptal ettiğini söyleyecek. Ama özellikle İttihat ve Terakki Partisi hükümetin başında olduğu için Harbiye Nazırı Enver Paşa savaşı Almanya'nın kazanacağı düşüncesinde. O yüzden bu sefer Almanya'nın yanında yer almak isteyecekler. Almanya ittifak grubunda yer alıyor. İki tane Alman gemisi var. Peki Osmanlı Devleti savaşa nasıl dahil olacak? İki tane Alman gemisi var. İngiliz donanmasından kaçıyorlar. Akdeniz'den Boğazlara gelecekler ve Osmanlı Devleti'ne sığınacaklar. Osmanlı Devleti iki Alman gemisi Goben ve Breslau Satın alacak ve satın alınca bu Alman gemilerin isimleri değiştirilecek. Yavuz ve Midilli olacak. Ee, bu iki Alman gemisine sancağından Alman bayrağı indirilerek Osmanlı bayrağı asılacak. Bu iki savaş gemisi arkadaşlarım Karadeniz'e açılacak. Karadeniz'de e, bugün Ukrayna'ya ait olan ki o dönem Rusya'ya ait e, Odessa ve Sivastopol limanları, Odessa ve Sivastopol limanlarını, bunlar Rus limanları, Karadeniz'in kuzeyinde yer alıyor. Yavuz ve Midilli isimleri yer aldığı için Osmanlı Devleti de bu iki savaş gemisini satın aldığını söylüyor. Yine sancağında Osmanlı bayrağı yer alıyor. Bu iki savaş gemisi Rus limanlarını bombalayınca Rusya yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı Devleti'ne savaş ilan edecek. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dörtte bir gün sonra da İttifak grubunda, yani Almanya'nın, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun ve Çanakkale Zaferi'nden sonra Bulgaristan'ın da dahil olduğu dörtlü devletin yer aldığı ittifak grubunda Osmanlı Devleti savaşa girmiş olacak. Ki otuz Ekim bin dokuz yüz on sekize kadar Osmanlı Devleti aktif bir şekilde Birinci Dünya Savaşı'nda yer alacak. Osmanlı Devleti'nin savaşa girme nedenleri var ki özellikle Trablusgarp Savaşı ve Balkan Savaşları'nda kaybettiği toprakları geri almak istiyor. Kapitülasyonlar Osmanlı Devleti'nin sırtına büyük bir kambur. Bu kamburdan kurtulmak istiyor. Yine Enver Paşa'nın Turancılık düşüncesi var. Orta Asya Türkleri ile bir araya gelmek istiyor. Bu bölgeyi ele geçirerek tek bayrak, tek vatan, tek millet olarak Turancılık düşüncesini gerçekleştirmek istiyor. Yine savaşı Almanya'nın kazanacağından eminler. Bunlar Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda katılma nedenleri. Kaybettiği toprakları geri almak, kapitülasyonlardan kurtulmak, Turancılık düşüncesi, Orta Asya Türkleri ile birleşmek, savaşı Almanya'nın kazanacağı düşüncesi. Almanya peki niye Osmanlı Devleti'ni istiyor? Çıkarları var çünkü Osmanlı Devleti'nden, özellikle jeopolitik konumu, ki jeopolitik konumda İstanbul ve Çanakkale Boğazı hakim olması. Halife Sultan Mehmet Reşat aynı zamanda İslam halifesi. Halifenin dini ve siyasi gücü var. Cihat çağrısı yapabilir Müslüman topluluklara. Yine Osmanlı Devleti Orta Doğu petrollerine, yani Irak, Musul petrolleri, Kerkük petrolleri, yine Arap petrollerine hakim bir coğrafyada. Osmanlı Devleti'nin insan gücü. Şimdi arkadaşlar hep bu karıştırılıyor. Osmanlı Devleti'nin insan gücü var.
Almanya'nın ise askeri, teknik ve teknolojik gücü var. İkisi birleştirilmek istiyor. Cephe sayısı arttırılacak ki dokuz tane cephe de Osmanlı Devleti savaşacak. Böylece cephe sayısı arttırılarak Almanya'nın savaş yükü hafifletecek. Almanya tam ortada arkadaşlarım yer alıyor. Batısında Fransa ve e, İngiltere var. Doğusunda ise baktığımızda özellikle kuzeydoğusunda Rusya var. Şimdi tam ortada yer aldığı için özellikle Osmanlı Devleti'nin de Rusya'ya sınırı yer aldığı için diyor ki Osmanlı Devleti savaşa girsin, cephe sayısı artsın ve benim de savaş yüküm ne olsun, azalsın. O zaman Almanya'nın da kendi çıkarları var. Özellikle jeopolitik konum, boğazlar, halifeliğin dini ve siyasi gücü, çünkü halife cihat çağrısı yapabilir. Özellikle İngiltere'nin de sömürgelerine giden yol bu cihat çağrısını yaptığı coğrafyadan geçiyor. Osmanlı Devleti'nin zengin petrol kaynakları var ki bugün Arabistan petrolleri, Irak petrolleri o dönem için Osmanlı topraklarının içinde. Osmanlı Devleti'nin insan gücü fazla, yine cephe sayısı artacak. Böylece Almanya'nın, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun savaş yükü hafifleyecek. Savaş esnasında yaşanan gelişmeler var arkadaşlarım. dört yıl sürdüğü için bu gelişmelerin olması tabii. Savaştan ilk çekilen devlet arkadaşlarım e, Asya kıtasından savaşa dahil olan Japonya olacak. Savaşa en son dahil olan devlet ise Yunanistan olacak. Yine İtilaf grubunda. Çanakkale Savaşı gerçekleştirdikten sonra Rusya'da bir sıkıntı baş gösterecek ki Bolşevik ihtilali arkadaşlarım, Bolşevik ihtilali yaşanacak. Silahlı halk hareketi meydana gelecek mevcut yönetime karşı. Bu yönetim sonucunda yeni bir yönetim, Çarlık Rusyası yerine Lenin eşliğinde Sovyet Rusyası kurulacak. Sovyet Rusyası arkadaşlarım savaşta yer almak istemeyecek ve Kafkasya cephesinin ardından Osmanlı Devleti ile Brest-Litovsk Antlaşması imzalanacak ve Rusya, Sovyet Rusya, yeni kurulan Sovyet Rusya Birinci Dünya Savaşı'nda yer almak istemeyecek ve Brest-Litovsk Antlaşması'yla savaştan geri çekilecek. Osmanlı Devleti'nin de grubu olan İttifak grubuna da dahil olan bir devlet var. Çanakkale Savaşı'nda Osmanlı Devleti başarılı olunca Bulgaristan İttifak Devleti'nin yanında yer alacak ve böylece Almanya ile Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile bir kara bağlantısı kurulmuş olacak. Savaştan en karlı çıkan devlet İngiltere olacak. Savaşın bitmesini hızlandıran bir gelişme olacak. Şimdi Rusya savaştan çekildi ama güçlü bir devlet daha itilaf grubunda yer alacak. O da Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlarım Wilson ilkelerini yayınlayacak.
A B D Başkanı Woodrow Wilson arkadaşlarım Wilson ilkeleri ile arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nın bitimini daha da hızlandıracak ki Wilson ilkelerinden biz bahsedeceğiz. Yine arkadaşlarım üç devlet aralarına İtalya'yı da alacak ki bu üç devlet İngiltere, Fransa ve Rusya kendi aralarında gizli antlaşmalar yapacak. Özellikle bu gizli antlaşmalarda amaç Osmanlı topraklarını paylaşmak ama gizli antlaşmalar Rusya'nın savaştan çekilmesiyle ifşa olacak ve dünyaya servis edilecek. Nedir bu gizli antlaşmalar? Sadece isimlerinden bahsediyorum. İstanbul Antlaşması, Londra Antlaşması ki Londra Antlaşması İtalya'nın taraf değiştirmesine sebep olacak. Sykes-Picot Antlaşması Orta Doğu arkadaşlarım İngiltere ve Fransa arasında paylaştırılacak. Petrograd bir ek protokolüdür Sykes-Picot'un arkadaşlarım. Şimdi İngiltere ile Fransa kendi arasında Osmanlı Devleti'ni paylaşacak. Rusya küstürülmemesi için Petrograd Antlaşması imzalanacak ki bu antlaşmayla Doğu Karadeniz Rusya'ya vaat edilecek. Yine e, McMahon Antlaşması ki bu da bir gizli antlaşmadır. E, Arap e, Şeyhi ile İngiltere arasında imzalanmış bir antlaşmadır. Son olarak da Saint Jean de Maurienne Antlaşması da yine gizli antlaşmaların arasındadır. Arkadaşlarım savaş toplam dört yıl sürecek. Savaşı sona ermesinde Wilson ilkelerinin yayılması etkili olacak. Savaştan ittifak grubu yenik ayrılacak. İtilaf grubu ise savaşı kazanmış olacak. Yani savaşta ittifak grubunun içinde yer alan Osmanlı Devleti savaştan yenik bir şekilde ayrılacak. Savaşı İtilaf Devletleri kazanacak. Osmanlı Devleti de Birinci Dünya Savaşı'nda dokuz cephede yer alacak ki bunu bir sonraki konuda sizlere anlatacağım. Yine Osmanlı Devleti savaştan otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz yılında imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'yla çekilecek yenik bir şekilde. Evet arkadaşlarım, bugün sizlere ikinci ünitenin ilk konusu olan Birinci Dünya Savaşı'ndan genel özel sebeplerinden, gruplardan, Birinci Dünya Savaşı esnasında yaşanan gelişmelerden bahsettim. Ee, bir sonraki videoda sizlere Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheler, Birinci Dünya Savaşı'nın sonucundan bahsedeceğim. İnşallah kendinize dikkat edin, esen kalın diyorum. Hayırlı günler.